Ne düşünsem acaba? Aa, teslimat geldi. Harika, tam zamanında. İşte geçin. İşte sizin paranız, buyurun. Çok teşekkürler. Pekala, bu benim kendime hediyem. Peki burada ne var? Şimdi bu şeyi ve bu şeyi alacağım. Ve şimdi kendime bir şeyler yapacağım. Bu çok ilginç. Bunu hayal bile edemezsin. İşte aletlerim de burada. Başka orada ne var? Tabii ki pembe fırça ve boyalar. Çalışmaya hazırım.
Let's go!
Odayı parlak pembe renkte boyayacağım. Bunun için boyayı dökmemiz gerekiyor. Fırçayı alacağım. Ah, birazcık döküldü. Neyse, sorun değil. Yine de her şey pembe olacak.
What?
Ne? Çok başarılı oluyor. Şimdi çok ilginç bir şey olacak. Kendime uzun bir yatak yapacağım. Harika. Süper bir evim olacak. Vidaları vidalayacağım. Neredeyse bitti. Burayı süslemek kaldı. Farklı çıkartmalar yapıştıracağım. <laughs> Evet, bu harika. Salıncaklarım da var. Perdelerim, yumuşacık oyuncaklar. Vay be, işte bu. Evet, burası süper bir ev. Burası çok güzel, masal gibi.
Hmm.
Ben de bir şey buldum. Şimdi kendime alet satın alacağım. İşte bu. Teslimat geldi. İyi günler. İşte siparişiniz.
Thank you.
Teşekkürler. İşte paranız. Tamam, şimdi ise başlayabiliriz. Vay canına. Burada ne var? Aa, siyah boya. Hmm, bu ne? Buna gerek yok. Böylece boyayı alacağım ve bu şekilde boyayacağım. Şimdi bu boyayı duvarın üzerine süreceğim. Biraz daha sonra duvarlarım simsiyah olacak. Ne kadar havalı değil mi? Tamam, şimdi inşaat gözlükleri. Çünkü ben inşaat edeceğim.
What?
Ne? Ne yapacaksın? Burada bir şeyler çuğursun ama ben çalışıyorum. Hey, dikkatli ol. Şimdi kendime güzelce ve rahatlıkça bir ev yapacağım. Her şey siyah, havalı, gerçek bir okçu gibi. Duvarlar, yatak inanılmaz derecede havalı olacak. Şimdi ise burada dinlenebilirim.
Tamamdır. Şimdi ise giysilerime bakacağım. Mavi. Tamam, bu olmadı. Kendime başka kıyafetler almalıyım. Alo? Acele et. Tamam. İşte burada. En sevdiğim stilistim. Merhaba, içeri gel. Bak, bununla ilgili bir şeyler yapmamız gerekiyor. Havalı bir şey istiyorum. Ne var? Şimdi bir prensese dönüştüreceğim seni kızım. Hadi ölçün beni. Her şeyi anladım. İşte bu kumaş sana çok uygun olacak. Şimdi biraz sihir ve işte bu. Vay canına. Çok güzel olmuş. Bir taç. Bu çok havalı bir elbise ve taç. Ben gerçek bir prensesim. İşte şimdi benim imajım tamamen yeni, odama tam gerekiyor. Sana çok teşekkür ederim tatlım. Tekrar görüşürüz canım, güle güle. Bye bye. Vay canına, yeni bir görünüş. Evet, bu muhteşem. Hey, ben de bir şeyler buldum. Yani hayır, bu gerekmiyor, bu da yaramaz, bu da işe yaramaz. Ha, sorun ne? Yeni odam için güzel kıyafetlerim olacak ama bunu çözeceğim. Şimdi imajımı değiştireceğim. Ve bu tişörtüm yine siyah olacak. Baksanıza. Aman tanrım, komiksin. İşte bu kıyafetler daha çok yakışıyor. Havalı siyah tişört. Hmm. Ama kot pantolona da bir şeyler yapmamız gerekiyor. İşte bu. Tabii ki onları böyle yırtacağım. Siyah cesur pantolon olacak. Ne yapıyorsun sen? Bu çok garip. İşte şimdi benim imajım tamamen odama uyuyor. Hmm, bir şeyler eksik. Tabii ki bunlar. Şimdi süsleyeceğim. Gerçek rock şapkası olacak. İşte bu süper. Zincirim de var. Ve tabii ki onu da kullanmam gerekecek. İnanılmaz görünüyorum ve süper imajım hazır. Bu kıyafetlerle sadece mega güzel görünüyorum. Oh, yeni çorap giymem gerekiyor. Ah, bu ne ya? Erkekler çok saçma. Hmm, başka ne var burada? Hmm, diğer çorabım nerede? Ya ne yapacağım? İkinci çorabımı bulmalıyım. Belki buradadır. Yoksa burada. Hmm, burada da değil. Peki nerede o zaman? Çok ilginç. Ne yapacağım ya? Aa, evet, bir şey buldum. Bende süper bir şey var. Baksanıza, bu düdüğü şimdi kullanacağım.
Emrindesiniz efendim. Görevinizi yapacağım. Evet, şimdi köpeğime ihtiyacım var. Ara, ara çocuğum, ara. Hadi sadık köpeğim. Ya ne yapıyor? Orada ilginç bir şey var. Sanırım köpek bulmuş. Bak fotoğrafım burada. Oh hayır, kabus. Sırrımı keşfettin. Hayır, git buradan. Endişelenme. Kimseye söylemeyeceğim. Şimdi benim sihirli bir domuzcuğum var. O çok havalı ve adı Çocuk Yavrucuk. Baksanıza. Benimki iyi bir tane ve eminim çorabını bulacak. Hadi yavrucuk, hadi çocuğum. Küçük domuzcuk.
No!
Bulamayacak. Hmm. Bulacak. Baksana, bir şeyler getiriyor. Ne kadar zeki. Ah hayır, gerçekten berbat kokuyor. Yanaklarımı biraz böyle boyayacağım. Aa, kim acaba? Vay canına, hediye mi? Çok teşekkürler. Güle güle. Bakalım burada ne varmış? Aa, bir sürü yumuşak oyuncak. Onları çok seviyorum. Patrick yıldızı. Tamam, burada başka ne var? Aa, tatlılar, yumuşak oyuncaklar. Bu çok güzel. Şimdi onlarla oynayacağım. Onlar benim evimde çay içecekler. Oyuncaklarım için gerçek bir kutlama yapacağım. Pekala, ben ne yapsam? Benim de bir fikrim var. Benim de havalı bir arabam var. Şimdi ona bir şey yapacağım. Gümüş rengi çok iyi ama siyah daha da iyi. İşte bu. Süper havalı bir arabam olacak. İşte benim punk arabam hazır. Baksanıza. Ve şimdi onunla oynayabilirim. Dikkat et. Şimdi sana gerçek bir okçu arabası gelecek. Vay canına. Hadi gaz. Sen ne yaptın? Oley! Tam gereken, tam isabet. Hayır, bana ver şunu. Kumandayı bana ver. Oy, ne kadar sert ve acı verici. Ay dur sana yardım edeyim. İlk yardım çantam var. Pardon. Tamam, peki sana ne yardımcı olabilir? Tabii ki bu yara bandı. Ee, nasılsın? Teşekkürler, daha iyiyim. Ah, dur. İşte çikolata al. Aa, teşekkürler. Benim de senin için bir şeyim var. İster misin? Evet. Teşekkürler. Biletiniz.
Harika. Bu da ne böyle? Uçakta evcil hayvan yasak. Aa, olamaz. Tavşanımı bırakamam. Bir fikrim var sanki. Onu şapkamın altına saklayacağım. Kimse fark etmeyecek. Köpeğinizi bana verin. Sizi burada bekleyecek. Sıradaki. İşte böyle buyurun. Her şey yolunda. Sizi hayvanlar için kontrol edeyim. Tarayıcı kandıramazsınız. Bir bakalım. Evet, bir tavşan. Uçağa binmesi yasak. Lütfen onu götürmeyin. Merak etmeyin. Burada ona hiçbir şey olmayacak. İçeri geçin. Ne kadar acınası. Ağlayacağım şimdi. Sanırım bir fikrim var. Merhaba. Merhaba. Şapkanın altında ne var? Hiçbir şey yok. Yine de biraz sihir eklerseniz bir pasaport ve bilet bulabilirsiniz. Vay canına. Bunu nasıl yaptınız? Orada başka neler var? Boş görünüyor. Pekala, içeri gelin. Teşekkürler. Ah, ne numara ama. Lütfen uçağa binin. Ne kadar gizemli. Hey selam. Neden üzgün oturuyorsun? Sana bir sürprizim var. Neymiş o? Girişteki arkadaşını unutmuş gibisin. İşte bir dakika. Tadam. Vay canına. Bu nasıl mümkün olabilir? Çok teşekkürler. Ne demek? Biletiniz. Artık uçağa binebilirsiniz. Teşekkürler. Nereye gidiyorsunuz? Ben de işte gidiyorum. Bekle, sizin için bir şeyim var. İşte. Ne? Bebek yerine köpek mi? Nasıl yani? Özür dilerim. Ah, uçmayacaksınız. Ya nasıl istersen. Beni kandırmayı düşünmüş bir de ve çıngırak bende kalacak. İşte biletim. Bakalım, süper. Bir dakika. Hayvan falan yok. Gidebilirsiniz. Teşekkürler. Bekle. Sırt çantanızda bir kobay var. Bu doğru değil. Çoğu evcil hayvan getiremezsiniz. Anladınız mı? Sıradan çıkın. Of, neredeyse başardım. Hayvanlara izin yok mu? Ama benim kurbağam var. Onu bir kitabın içine saklamaya ne dersiniz? Bu iyi bir fikir. İyi ki bıçağımı getirmişim. Küçük dostum için bir yer açacağım ve birlikte uçacağız.
İşte böyle. Hey, dikkat et. Aa, üzgünüm, bu bir kazaydı. Merhaba kurbağacık. Fikrim hakkında ne düşünüyorsun? Sessizce burada kal lütfen. Seni bulmalarına izin verme. Merhaba, işte biletim. Güzel ama herkes için olan klasik bir kontrol. Aa, evet haklısınız. Her şey yolunda. Artık uçağa binebilirsiniz. İyi yolculuklar. Vay, kimse görmedi. Merhaba, hoş geldiniz. Harika. Girişimim başarılı oldu. Ha? Her şey yolunda mı? Tabii ki. Benim kurbağam da öyle. <laughs> Artık dışarı çıkabilirsin dostum. Harika gidiyor. Ne? Uçakta kurbağa mı var? Alın şunu üzerimden. İşte buyurun biletim. Aa, nasılsın canım benim? Buyurun. Ne? Papağanınız mı var? Onu yanınızda götüremezsiniz. Siz dönene kadar burada kalacak. Ya nasıl yani? Bu berbat. Duydun mu? Hayvanlar yasak. Peki ya bu kalemunumuz ne olacak? Bir fikrim var, buldum. Ne? Pekala. Buyurun, işte pasaportunuz genç bayan. Geçebilir miyim? Tabii ki, iyi günler. Ha, örtünün altına saklanayım. Güzel. Tamam. Merhaba. Abim bacağını kırmış. O yüzden yürüyemiyor. Ah, sizi anlıyorum. Biletlerinizi alabilir miyim? Aha, tabii ki, tamam. Tamamen unutmuşum. Hemen hallediyorum. İşte onlar, buyurun. Ay! Oh, ne kadar gıdıklanıyorum. Aa, aman tanrım. Aa, korkarım, ben dayanamıyorum. Aa, aman tanrım. Hey, sakin ol, sana bakıyor. Sorun ne? Gösterin bana. Ne? Bu kalemunuz mu var? Olamaz.
Okay.
Aa, pardon, özür dileriz. Ah, yürüyebiliyor mu?
Ciao.
Aa, size öyle gelmişti. Beni kandırmaya mı çalışıyorsunuz? Durun. Bir kuralımız var. Hayvan yasak. Of ya. Bir çinçilla almayı dört gözle bekliyordum ama. Onu burada bırakın yoksa uçamazsınız.
Oh no!
Şimdi ise geçebilirsiniz. İyi yolculuklar. Ya ben arkadaşımsız uçmak istemiyorum. Hmm, buldum.
Balıkçı yeleğimi çıkaracağım. Panama şapkamı eğeceğim. Ve oltamdan bir değnek yapacağım. Kör gözlüklerimi takacağım ve kesinlikle pasaporttaki fotoğrafımı düzelteceğim. Hazır. Tamamdır. Şimdi ben körüm ve rehber köpeğim var. Ben bir kılık değiştirme ustasıyım. Aa, uçak nerede? Aa, durun hey. Aa, körmüş. Çok yazık ya. Biletiniz var mı? Tabii ki alın. Aa, dur bir bakayım. Evet. Bir bakayım. Tamamdır. O da. Teşekkürler. İçeri gidin. Ah, hayır olamaz. Nereye gidiyorsun? Hey, bu neydi? Kör değil mi? Aa, dur. Ne yapıyorsun sen? Öyle yapma demiştim ama. İşte bu kadar. Havaalanından ayrılın. Of. Buyurun işte biletlerimiz. Bir bakayım. Vay canına. Ne kadar güzel. Aman tanrım. Fıstık gibi bir kız. Gerçekten de öyle. Pekala, merhaba. Oh, merhaba. Geçebilir miyim? Evet, tabii ki, bir dakika. Teşekkürler. İyi uçuşlar. Vay canına. Sonunda uçaktayım. Aman tanrım, bu da ne? Oh neyse. Uçaktayım demek hayvanlarımı çıkarabilirim. Aman tanrım, bu ne böyle? Hamster mi? Oh seni gidi. Benimle olman çok güzel. İyi uçuşlar. Ah, çok mu geç kaldım? İşte biletim. Ah, hayır, geç kalmadınız. Tamamdır, elinizde ne var? Ne, korkarım yavru kedi uçmayacak. Bizim kurallarımız böyle. Olamaz ya. Biliyorum. Aa, başınızı dik tutun, daha yukarı. Hayır, daha aşağı. Ne yapıyorsunuz? Aa, kesinlikle muhteşem görünüyorsunuz. Ben bir fotoğrafınızı çekebilir miyim? Ben mi? Tabii ki, bir saniye, kravatımı düzelteceğim. Süper. Üç, iki, bir. Hadi. Aa, ne oldu? Gözüme ne oldu? Ah, evet, o bakmıyorken yavru kedimi hızlıca kamera çanta saklamalıyım. İşte böyle canım. Yaşasın. Seni burada bırakmayacağım.
İşte böyle. Tamam, bu da size. Çok şanslıyız. Bay bay. Acele edin, kalkıyoruz. Ah, yetiştim. Burada mısın ufaklık? Uy, ne güzel. Baksana, ilk uçuşun olacak. Ah, sonunda görüyorum. Ne? Kedi yavrusu nerede? Beni kandırdı mı? Durun. Ah, neyse. Sana bir hediye getireceğiz.